Ocağın tarifini aldım. Yani tarif etti bana gideceğim adresi. Bir de şu abimizden öğrenelim bakalım. Nereymiş? Selamünaleyküm. Abi ben Kireç Ocağı'na gidiyorum da.
Doğru git.
Ne, buradan doğru mu gideceğim? Tamam, direkt.
Köprüyü geç.
Tamam.
Orada ışıklardan sağa döndün Kireç Ocağı.
Tamam. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bu ışıklardan ha, öbür ışıklar.
Tamam. Yeşilevler'deyim. Bayram geldiği için, bayram yaklaştığı için gezimi böyle bitirdim. Urfa'da. Minibüsle Gaziantep'e geldim. Gaziantep'ten minibüsle Narlı'ya geçtim. Narlı'dan trene bindim. Adana'ya geldim. Şimdi birkaç gün burada kalacağım. Bu kebapçıdan kebap yemeye geldim ama kebapçı burada yok. Şimdi bir telefon edelim kebapçıya, bakalım ne diyecek.
Adana'nın Tapla kebapçısının işte salatası var arkadaşlar. Ekmeği böyle yağladı. Görüyorsunuz. Ekmeği ısıttı. Şu şekilde sıcak bir şekilde verecek bize. Bu da Adana'nın Gürsel Paşa Caddesi'nin A tarafı. A tarafının sokakları bunlar da. Bak arkadaşlar dürümü nasıl yapıyor Sefer dayı. İster Adana kebabı isteyin, ister kuşbaşı, her şey var. Bu kuşbaşı abinin, ben Adana kebap yiyeceğim. Bak benim kebap pişiyor. Benim kebap koyu hazırlıyor Sefer dayımız. Heh, bunu afiyetle yiyeceğim arkadaşlar şimdi. Dürüm hazırladı. Sağ olasın Sefer dayı, Allah razı olsun.
Sağ ol, sen de sağ ol, teşekkür ederim.
Abimiz de şu anda kebabını götürüyor. Götür abi götür maşallah. <laughs> Ya işte Adanalıyız kardeş biz. Adanalıyız. Adana'nın kebabını yeriz. Bak biberi, acı biberi. Heh.
Adanalıyız.
Ya.
Allah'ın adamıyız diyor.
Hani bana Sefer dayı şey var mı? Şalgam var mı? Şalgam yoksa bir ayran ver.
Şalgam var abi.
Tamam şalgam ver Sefer dayı. Bak şalgam, Adana kebabı şalgamsız olmaz arkadaşlar. Bak şalgam veriyor şimdiki Sefer dayımız. Acılı şalgam.
Bir tane daha.
Allah razı olsun Sefer dayım. Yarın Yeşilyurt'ta herkes görür seni. <laughs> Urfa'ya gittik. Urfa'nın ciğerini yedik arkadaşlar. Adana'ya geldik. Adana'nın kebabını yiyoruz. Elazığ'a gittik. Elazığ'ın kapalı çarşısında paçasını içtik arkadaşlar. Her gittiğimiz yerin güzelliklerini tadıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sana biber fiyatı işleyecek herhalde.
Şerm afiyet olsun.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun. Bak. Bir de güzel yorum ya.
Hadi afiyet olsun. Ben gidiyorum, ben ödedim.
Ya ödedin mi?
Ha.
Abi ne zahmet ettin ya?
Yok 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 abim benim. Afiyet şeker olsun.
Bak arkadaşlar, abi biz kebap yedik, kebabın parasını ödemiş. İşte Adanalı yani.
Allah afiyet şeker olsun. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ali Gülen.
Arkadaşlar şimdi Sefer dayıyla sohbet ediyoruz biraz. Hem yememiz yiyek az kaldı. O abimizin ismi neydi?
Hüseyin.
Hüseyin kardeşimizle tanıştık, sohbet ettik arkadaşlar. Kebabımızı yedik. Kendisi biraz yedi, işi varmış yani. Esasında servis şoförlüğü yapıyormuş. Benim kebabın ücretini de ödemiş arkadaşlar. Yani adama dedim, ödem yok yok da olur mu dedim ya, dedi ya. Allah razı olsun, bize kebabın parasını da ödemiş. Bak Adana'yı gördün mü Sefer dayı, nasıl insanlar?
Çok iyi insanlar.
Ya
Misafirseverler.
hep öyle. Yani Sefer dayım da öyle. Sefer dayım da gönlü tok. Yoksa adam hep dışarıda 50-60 lira kebaplar arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Yani Sefer dayı 20 liraya daha veriyor kebap.
Evet.
Lezzetli ama. Herkes de Sefer dayının buraya gelmesini bekleriz arkadaşlar. Sefer dayı, biz böyle Kütahya'dan çıktık. Doğu'nun insanlarını tanımak için Doğu Anadolu, Güneydoğu, o insanların güzelliklerini böyle medya aracılığıyla Batı insanlarına duyurmak yani.
Evet. Anladım abi.
Yani bu insanların güzelliklerini, Güney'in insanların güzelliklerini.
Evet, insanlık orada var.
Güney ne kadar sıcak olsa da insanın ne kadar sıcak olduğunu.
Evet, evet.
Bak adamla yeni tanıştık o abiyle. Bize kebap ısmarladı. Yani
Evet.
buranın insanları gönlü tok yani. Yani adam da var mı yok mu hiç demedik, adam ısmarladı gitti yani. Allah razı olsun.
Sen nerede oturuyorsun abi?
Ben Kütahya'da oturuyorum.
Kütahya.
Burada kaynamgile geliyorum ben. Şimdi ben Urfa'ya gittim. Esas başlangıcım Kahramanmaraş Pazarcık.
Evet.
Adıyaman Gölbaşı, Malatya, Malatya Merkez, Malatya Battal Gazi, Hasan Basri Hazretleri'nin türbesine gittim. Oradan Battal Gazi'den feribotla Elazığ'a geçtim. O Keban Barajı var ya.
Evet, evet.
Oradan Elazığ'a geçtim.
O Elazığ'dan İbikuşağı köyü diyorlar. Oradan Baskil'e kadar köylerin içinden gittim öyle. Ya o köy insanlar ne kadar tatlı, ne kadar merhametli insanlar ya. O Baskil'e gittim. Baskil'in insanlarıyla, halkıyla tanıştık. Oradan çıktım Baskil'den. Elazığ merkeze gittim. Elazığ merkezde kaldım. Oradaki arkadaşlarla tanıştık. Oranın Kapalı Çarşı'da Paçacı Recep Usta var. Onunla tanıştık. Onun paçasını içtim. Çok lezzetli. Hani senin kebabın gibi.
Evet.
Oradan çıktık Hazar Gölü'ne. Bir gün Hazar Gölü'nde kaldım. Orada Hazar Gölü de çok güzel be. 40 kilometre şeyi var Hazar Gölü'nün. Sahili var.
Sahilde evet.
Sen ne diyorsun ya? Hazar Gölü, Hazar Gölü değil, Hazar Gölü. Türkiye'nin en güzel göllerinden bir tanesi.
Evet.
Kamp yapabileceğin yer var, çadır kuracağın bir yer var. Yani bir çadır olsun, Sefer dayı bir çadırı yiyecek için bir sene kalsa kimse kalkıp da niye buraya çadır kurayım demez.
Evet, doğru doğru.
Balını tut, yemeni ye. Balını tut, yemeni ye.
Sen sürekli geziyorsun böyle.
Ben 6 ay yani yaz boyunca.
Evet.
Yaz boyunca geziyorum.
Orada mı kaynanangil oturuyor?
Hani burada.
Bu mahallede.
He. Mahmut Kuruş benim kayınbabam.
Mahmut.
Mahmut Kuruş. Onun oğlu var Abdurrahman Kuruş.
Nereli bunlar?
Adıyaman. Kömürgöndüm.
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
Ha. Apo Abdurrahman deriz o kuş besliyordu önceden. Kuşçuydu.
Mahmut bir tane inşaatçı var, o mu acaba?
O değil.
O değil.
O inşaatçı Mahmut.
Adı?
O da Adıyamanlı. O Meydan Mahallesi'nde oturuyor.
Yo, Mahmut dedim burada oturuyor.
Ha burada mı?
Ha, burada oturuyor. Adıyamanlar burada çok ha.
Hmm.
Var var.
Gittiğim zaman da Konya yollarında çekerim. Ben bir gün Mevlana Hazretleri Türbesi'nde kalma niyetim var. Allah kısmet ederse oralarda görüşürüz arkadaşlar. Olur. Ha, görüşürüz arkadaşlar. Şimdi eniştemgile doğru gidiyorum. Adana'ya uğramışken bir ablamgile de gideyim. Halasının ablasının çaylarını içeyim. Ya bu Adana'nın güzel insanlar işte. Oturduk sohbet ettik 2 dakika. Abimiz bize kebap ikram etti. Buradan izliyorsa o abimizden Allah razı olsun. Adana'nın kanalı arkadaşlar. Bazı insanlar işte buraya gelip serinliyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazar Gölü'nün civarında ben oturup sohbet etmiştim. Eyüp Gürdal yeğenimin nasıl biri olduğunu ve dişlerimin ağrıdığında beni Mehmet Gürdal, amcasının oğlu Mehmet Gürdal var, diş doktoru, onun yanına götürdü beni. Dişlerimi yaptırmıştım. Şimdi onların yanına gittim. Onlarla sohbet ettik. İbrahim hocamızla, Mehmet hocamızla, arkadaşlarla sohbet ettik. Beni çay içirdiler. Bana çay içirdiler. Soğuk suyumuzu içtik. <clears throat> Optimum Diş Hastanesi'ne uğradım işte. Geçerken bir uğrayayım dedim. Arkadaşlar, Konya'ya gittiğim zaman Konya'da da çekimlerime devam edeceğim. Bu diş doktoru Mehmet Bey, Allah razı olsun, muayene etti. Dişlerimde bir sıkıntı yok dedi. Herhangi bir sıkıntı olursa hallederiz dedi. Burası Kireç Ocağı diyorlar. Adana'nın Kireç Ocağı yeri. İşte Adana'nın sokaklarındayız arkadaşlar. Bu da Adana'nın. İyi akşamlar. Demin Sefer dayının oradan kebabımızı yedik. Yola çıktık. Ondan sonra size bahsetmiştim dişçi Mehmet diye, Mehmet Gürdal diye. Oraya gittik. Orada güzel bir sohbetimizi yaptık. Ondan sonra ablamın yanına geldim. Eniştemin yanına geldim. Onlar beni çağırdılar. Evlerinde böyle bir yemek yaptılar. Adana dolması arkadaşlar.
Evet.
Yani harika bir dolma. Şimdi bunları biz afiyetle yiyeceğiz. Bu çok sevdiğim ablam Süreyya Tangay. Bu da çok sevdiğim eniştem Veysel Tangay. He. Hadi. Hı. Bu yeğenim bana şimdi çay getirdi. Başka bir yemeğim var mı? Allah sizden razı olsun. Ne güzel çay getirdi bana şimdi. Tavşan kanı çay içiyor. Senin adı neydi bir daha? Mustafa. Mustafa. Okula gidiyor değil mi? Maşallah Mustafa yeğenimiz de okula gidiyor. Kaç yaşındasın? 12 yaşında. Bak çalışıyor burada. Ekmek parasını çıkarıyor. Sağ olasın Mustafa. Mustafa mı? Mustafa. Ona silerim ben. Mustafa sağ olasın. Bak bu yaşta Mustafa çalışıyor. Bütün gençler de böyle hem okusun hem çalışsın. Bak burada restoran ustalığı yapmaya çalışıyor. Restoranlığı öğreniyor değil mi? Ya, sağ olasın. Birazdan çayımızı içtikten sonra yolumuza devam arkadaşlar.
Just don't say it's love. You know it ain't sweet enough.